Tekrar o malzemeyi dönüştürüp tekrar orada kullanmamız gerekiyor.
Bolu Toplum Ruh Sağlığı Merkezi, Bolu İzzet Baysal Halk Eğitim Merkezi ile yürüttüğü ortak çalışmayla sanat sergisi açtı. Sergide ruh sağlığı hastalarının tedavileri sürecinde ürettikleri el işi ürünler ve resimler yer aldı. Ressam Mehmet Yücetürk Sanat Merkezi'nde açılan sergi dört Temmuz'a kadar ziyaret edilebilecek. Serginin açılışında konuşan Ruh Sağlığı Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor Ayşegül Koç, tedavi gören hastalarımızın kıymetli iş uğraş rehberliğinde hazırladıkları ürünleri sizlerle buluşturmaktan dolayı mutluyuz. Biliyorsunuz ki ruh sağlığı hastalarının tedavisinde sadece ilaçla değil, aynı zamanda rehabilitasyon çalışmaları da çok önemli dedi.
Bizde tedavi gören hastalarımızın kıymetli iş uğraş öğretmenlerimizin rehberliği, rehberliğinde hazırladıkları ürünleri sizlerle buluşturmaktan mutluyuz. Biliyorsunuz ki e, ruh sağlığı hastalık, hastalarının tedavisinde sadece ilaç tedavisi ya da psikorehabilitasyon değil, aynı zamanda rehabilitasyon çalışmaları da çok önemli. Rehabilitasyon amacıyla yapılan iş uğraş çalışmaları, e, ruhsal hastalığı olan kişilerin kendilerini e, kendileriyle barışmaları, yeteneklerini keşfetmeleri, aynı zamanda potansiyellerini ortaya koymalarında önemli fırsatlar ortaya çıkmasını sağlıyor.